Evet, Orta Doğu'da aslında şu anda dünya 1908-1914 sürecine benzer bir süreçten geçiyor. Biliyorsunuz 1914'te de Birinci Dünya Savaşı çıktı ve bir anlamda sanki Saraybosna'da sıkılacak bir kurşunu arıyoruz şu anda. Birinci Dünya Savaşı Saraybosna'da sıkılan bir kurşunla başlamıştı. Bütün ülkeler önde gelen 2030'lu yılların başında bir dünya savaşı başlayacakmış gibi silahlanıyorlar. Mesela Alman savunma sanayinin almış olduğu ihaleler 2035'e kadar dolu. Fabrikalar yeni sipariş alamıyorlar. Türkiye 155'lik top mermisi üretiminde dünyada önde gelen ülkelerden birisi ve sadece Türkiye artık Türkiye'de üretmiyor top mermisi. Bir Türk firması Amerika'da Teksas'ta top mermisi üretiyor ve Amerika'ya satıyor. Amerikalılar da bunu Ukrayna'ya ve muhtemelen İsrail'e satıyorlar. İlginç değil mi? Ve korkunç bir eskiden makine kimyanın ürettiği mermi üretimi vardı. Şimdi özel sektörde Konya'da, Çorum'da, Mardin'de silah üretiyor, mermi, cephane üretiyor. Ruslar nükleer olmamakla birlikte bir seferde bütün bir Londra'yı tarih sahnesinden silecek süpersonik füzeler geliştirmiş durumdalar. Özetle dünya çılgınca bir savaşa hazırlanıyor. Sadece Orta Doğu'da değil, esasen kuzeyde de Rusya ile Ukrayna arasında devam eden bir savaş var ve Rusya bu savaşı adeta 3. Dünya Savaşı öncesindeki bir manevra gibi değerlendiriyor. Yani işte Rusya'yı çok sıkıntıya soktular, Ruslar gerilediler vesaire. Evet, Rusların hafife aldıkları şeyler oldu. İnsan sayılarında ciddi yetersizlik var. Ama Rusya bu savaşı aynı zamanda Çin Halk Cumhuriyeti, İran ve Kuzey Kore ile işbirliği, askeri işbirliği ve manevra alanı olarak kullanıyor. Ve bir 3. Dünya Savaşı'nda bu dört devlet nasıl işbirliği yapar onun çalışmalarını yürütüyorlar. Orta Doğu'da ise savaş İsrail'in Hamas'ın saldırısını gerekçe yapmasıyla bir Gazze soykırımı şeklinde gerçekleşti. Şimdi Lübnan'a sıçradı. Gazze'de yıkılan ev sayısı arkadaşlar, bina sayısı 2. Dünya Savaşı'nda Dresden'de yıkılan ev sayısından daha fazla. Ölen insan sayısı gün başına dünya tarihinde savaşlarda en üstte, bir adeta soykırım gerçekleşiyor. Tabii burada Hamas'ın olağanüstü sorumsuz, kendi halkını ateşe atan, ilk saldırıyı yaptıktan sonra İsrail'in ne cevap vereceğini, hele Netanyahu gibi bir adamın ne cevap vereceğini hesaplamadan yapmış olduğu saldırı, Netanyahu'ya bu fırsatı vererek büyük bir Filistin halkına, Gazze halkına karşı sorumsuzluktur. Ama bugün Gazze'de yaşananlar 1944'te Varşova'da, Geto'da Nazi ordusuna, Alman Nazi ordusuna karşı ayaklanan Yahudilerin yaşadığından çok daha ağır bir soykırım şeklinde gerçekleşiyor. İran savaşı yaymak, Amerika Birleşik Devletleri'ni yanına almak için de büyük bir çaba içerisinde. İran'ı kışkırttı. İran, İsrail'in bu kışkırtılmasını doğru okudu. Doğrusu çok iyi bir çalışma yapmış istihbarat, İsrail istihbaratı Mossad. Hizbullah arkadaşlar bir gizli terör örgütü yapısına sahipti ve 2006'da İsrail'i çok ağır darbeledi. İsrail ordusu yenilerek çekilmek zorunda kaldı. O tarihten itibaren İsrail istihbaratı ve İsrail ordusu Hizbullah'ı bir başka konsepte incelemeye başladı. Terör ordusu konseptiyle ve bölgedeki diğer ordulara ayırdıkları araştırma kaynağını Hizbullah'a ayırarak incelemeye başladılar. Sonra Suriye iç savaşı çıkıp Hizbullah yardıma gidince o gizli yapısını kaybetti. Suriye istihbaratı çok dejenere bir istihbarattır aynı zamanda. Korruptur yani, parasını bastırırsanız bilgi alabilirsiniz. Ve Hizbullah Suriye istihbaratıyla temasa geçti ve İsrail istihbaratı bu temas üzerinden Hizbullah'ın kapılarını açtı ve içeriye sızmaya başladı. Keza oradaki Rus istihbaratıyla ve ordusuyla temaslarını da Amerikalılar izlediler. Onlar da İsrail'e bilgi verdiler. Bunun sayesinde İsrail müthiş bir sızmayı Hizbullah saflarına gerçekleştirdi. Ve ilk biliyorsunuz pager patlaması, çağrı cihazlarının havaya uçması, sonra Hizbullah liderinin Amerikalıların vermiş olduğu sığınak patlatıcı bombalarla öldürülmesi, arkasından yoğun bir hava bombardımanı ama hala İsrail ordusu Lübnan'a girebilmiş değil. Ve Hizbullah da şu anda Hayfa'yı ve Tel Aviv'i vuran füze sistemlerini çalıştırıyor. Yani işler o kadar kolay değil. Bu arada İran İsrail'i vurdu ve bu İsrail'in demir kubbeyle ben dokunulmazım efsanesini sona erdiren bir saldırı oldu. Demir kubbeyi çalıştıran, oluşturan 3 temel savunma sistemi var. Hava savunma sistemi. Ama bunlar hipersonik füzelere karşı yoğun atıldığı zaman %100 koruma sağlamıyorlar.
Ve İran başarılı bir saldırı yaptı. Şimdi Amerikalılar da bu süreçte 12 tane İran roketini gemilerinden attıkları füzelerle vurmuş olmasına rağmen İran saldırısı başarılı bir saldırı. Şimdi İsrail karşı saldırı için bekliyor. İsrail karşı saldırısı sadece bir füze saldırısı olmayacak. Uçak saldırısı olması beklenmiyor. Amerikalılar istemiyorlar çünkü. Ama aynı zamanda üst düzey İranlı yetkililere yönelik suikastler de geliştirileceği düşünülüyor. Özetle Orta Doğu büyük bir karmaşayı yaşıyor ve bu karmaşa önümüzdeki süreçte artacak. Biz bu karmaşaya hazır mıyız? Onu diğer sorular geldiğinde cevaplandırırız.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.